Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yılmaz Sarıca arkadaşımıza ziyarete geldik. Kendisinden hikayesini dinleyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Yorum, like yapmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. Öncelikle Hüsnü abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmim Yılmaz, soy ismim Sarıca. Aslen Mardinliyim. Doğma büyüme Denizli'de doğdum büyüdüm. Mesleğim oto yıkama, araç kuafördür.
Kuşçu hikayen nasıl başladı? Bizimle paylaşır mısın?
Tabii ki de Hüsnü abi paylaşırım. Kuşluk hikayem abi bundan on sene önce, tabii ki de abim yirmi yirmi beş yıldır bu kuş, kuşçuluğu besliyor. Bundan on sene önce, on sene önce burada damla akbaş beslerken ben de onun yanına gidip yemlerken, uçururken böyle bir bu sevdada artık bulunmuş bulunmakta oldum. Artık ben de abimden rica ettim ki bana dedim ki yanında bir kümes yapalım. O dedi ki işte sürekli benim kuşlarımı elleme, sana bir kümes yapalım. Allah razı olsun kendisinden bana bir kümes yaptı. Ben de bu dolapçı yamalı ırkımızı besledim uzun yıllar. Uçurdum, attım. Yani o kuşlardan da çok performans aldım. Çok böyle verimli oldu.
İlk kuşları kimden edindin ve soyları kime dayanıyor?
Tabii ki de abi. Aynı dediğim gibi Hüsnü abi çatıda beyaz yamalı beslerken, dolapçı ırkımızı beslerken internet ortamından Şükrü Kıran sevdiğim, değer verdiğim bir abimle tanıştım. Ve sürekli bu dönem içerisinde internet üzerinden sürekli ben kuşları istemde bulundum, sahiplenmek istedim ve o da bana ben bu kuşları bugüne kadar hiç kimseye satmadım, bu soyumu kimseye vermedim. Yani bugünlere gelene kadar çok emek verdim diyerek benden bu kuşları satmayacağını söyledi. Ve bir gün benim misafir olmamı istedi. Oraya gittim, kuşlarına baktım, karaçilerine baktım. Çok memnun kaldım, çok da beğendim. Yani kümesini olsun, eşlemelerine olsun, yavrularına olsun, anaçlarına olsun. Soy gerçekten çok özenle bakılmış bir şekilde üretim yapılmış. Tabii ki de o üzüntüyle ben hiçbir şekilde ümidimi kesmedim. O üzüntüyle evime döndüm. Ta ki iki yıl sonra, sonrasına kadar Şükrü abim özel numaradan beni aradı. Kendisini benim yanıma gelmemi rica etti. Benden misafir olmamı istedi. Ben de onu kırmayıp koşa koşa trafikte bile öyle bir aceleyle gittim. Yani kuşları sahipleneceğim gibisine. Artık içime öyle bir his doğdu. Oraya gittikten sonra bana beş takım kuş sahiplendirdi.
Burada ufak bir kümes yaptık. O dolapçı ırkını o zaman hepsini sattım, elimden çıkarmış bulundum. Sonra bu kuşlara tamamen hayatımı bu kuşlara verdim. Sonra bu beş çiftten ürettim. Sonra ufak bir kümes vardı. Onu satın almıştık. Bu kuşları getirdik Şükrü abimize. Orada üretmeye çalıştık. Baktık yerimiz yetmiyor. Sonra abim de bana Allah razı olsun yardımcı oldu. Beraber ortak bir şekilde büyük bir salmamızı yaptık gördüğünüz gibi. Bu kuşları burada devam ettirdik. Çapraz eşlemeler yaptık. Yavrularını akraba uzaklaştırma yaptık. Çoğunu da eşledik. Gayet de kuşlarımızdan memnunuz.
Kuşlarınızın performans stilleri nasıl?
Kuşlarımın Hüsnü abi performans stilleri, yani dikine gelen var, yumuşak gelen var, sert gelen var, sivri gelen var. Hani genellikle böyle çok tatmin edici dolapları var, stilleri var. Yumuşak olanların böyle üç dört metre tatmin edici böyle göğüs döndükleri var. Dikine gelenlerin böyle giriş çıkışlarda sağlam devirli girdikleri var. Yani
Yavru uçurduğunuzda kaç gün kollarsınız?
öncelikle Hüsnü abi buradan salmadan yavru götürüp oraya uçurum kümesine götürdükten sonra bir iki üç gün böyle sıkıntılı dönemler oluyor. Yani mutlaka o kuşu böyle üç dört gün yerde tutman gerekiyor. Yoksa ilk uçuşunda kaybolabilir, devrilip gelmeyebilir. Yani böyle sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Dediğim gibi Hüsnü abi bu kuş yavruları üç dört gün süre sonra ben bunları eğitimci kuşlarımla yeni yeni böyle iş, iş sonrası yani akşam üzerleri kuşlarımı sürekli eğitici kuşlarımla sürekli hava yaptırıyorum. Tabii bunları uçurduktan sonra on on beş gün olsun süre sonra bana özgüveni verdikten sonra, yani evin etrafını iyice öğrendikten sonra ben bu kuşları yani günde bir sefer olsun alay uçuruyorum. Günde tek olsun bir yetiştirici bir yavru uçuruyorum. Bu şekilde hani şahin saldırıları oluyor, gelmeyenler oluyor, devrilenler oluyor. Yani bu şekilde sıkıntılarla karşılaşıyoruz ama tabii ki de devrilip gelenler bir saat sonra, ertesi gün yarım saat sonra kuşlarım geri evine geliyor.
Peki mesafe olarak hiç e, denediniz mi?
Hüsnü abi bu kuşları ben uzun olarak hiçbir şekilde bir mesafe yapmadım ama kendim böyle uçurduğumda, salmadan götürdüğüm bu kuşların yavruları olsun. Uçurduğum zaman böyle bir iki saat uçtukları oldu, devrilip devrilip hani saatlerce gelmeyenler oldu. Yani bundan uçurduklarım zaman bu kuşlar ertesi gün gelen oldu, bir saat sonra gelen oldu, beş altı saat sonra gelen oldu, yağmurda kalıp ertesi gün gelenler ol-, olduğu için yani bu kuşların özgüveni bana yetiyor. Yani bu yüzden at, atmaya pek düşünmüyorum. Bu kuşları zaten böyle baktığın zaman hiçbirini atmaya kıyamazsın yani açıkçası ben size öyle söyleyeyim Hüsnü abi. Dediğim gibi Hüsnü abi ben bu kuşları uçurduğum sürece yani bir iki uçurduğumda böyle saatlerce uçurduğum oluyor. Yağmur yağıp böyle rüzgarda devrilenler oluyor. Yani bunlar yani zaten performans kuşu. Bu kuşları kimse atmaya kıyamaz. Yani ben bu kuşları uçurduktan yani evine dönüyorsa zaten ertesi gün bu kuşlar zaten on üstünde ondur.
Bana bu keyifleri verdiği için, yaşattıkları için ben atma gereksinimi düşünmüyorum.
Uçuş süresi ne kadar?
Vallahi abi, eee, hiç öyle uzun dakikalı böyle bir eğitim hiç kuşlarıma vermedim. Ama böyle atıp da inmeyenler arasında böyle bir, bir buçuk saat, iki saate yakın uçanlar oldu. Yani uçup da gökyüzüne gidip kaybolanlar oldu. Geri, sabah evine gelip gelenler oldu. Yani yaklaşık böyle bir, bir buçuk saat uçan kuşlarım oldu yavrulardan.
Damızlık yapacağın zaman neye göre yaparsınız?
Dediğim gibi Hüsnü abi, bu beş takımın yavrusunu ben uçkun kümesine götürdüğüm zaman yani belirli bir süre boyunca ben bunları uçuruyorum. Dişi erkek oluncaya kadar ben bunları izliyorum, uçuruyorum. Sonra bunlar orada kendi kendine eşlenmeleri oluyor, enseleri oluyor. Hani bel kırma, götleme, o sürekli takip ediyorum. Yani böyle bir gözlemde bulunuyorum. Sonra beğendiklerimi salmaya geri getirdiğim zaman yani göğüs geleni kanat vuran, kanat gelenle eşliyorum. Burun geleni kanatla eşliyorum. Yani bu şekilde benim gözlemim şeyim oluyor. Yani eşlemem oluyor. Yani bu kuşları bu, bu şekilde devam ettiriyorum yani. Eşlemede bulunuyorum.
Sevdiğiniz renk var mı?
Genellikle Hüsnü abi hepsini birbirinden daha çok seviyorum ama öncelikle yani en çok sevdiğim tabii ki de karaçildir. Siyah beyaz aşktır yani. Vazgeçemediğim bir renktir.
Peki kuşların performansları bize izletebilir misin?
Vallahi Hüsnü abi bundan bir iki ay önce gelseydiniz size izletebilirdim ama şu an uçkun kümesime geçenlerde hastalık girdiği için kuşların hepsi çoğu öldü. Hani orada kuş bırakmamak zorunda kaldım. Şimdi yeni yavrulardan götürdüm. Onlardan da benim kuşlarım geç performansa girdiği için onlardan da pek bir performans bekleyemeyiz. Çünkü kuşlar çok ufak. Yani onlara da bir iki ay sonra gelirseniz kim gelirse gelsin izleme şansı olacak diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, Sarıca kardeşleri ziyaret ettik. Kendisi bizi misafir ettiği için çok teşekkür ederiz. Ee, sizin yeni nesillere, genç arkadaşlara bir mesajınız var mı?
Yeni arkadaşlara e, onlara iyi kuş yetiştirmesini istiyoruz. Bu ırklara sahip çıkmasını istiyoruz. Hem yetiştirip hep üretmesini istiyoruz. E, uzun emekler verip boşa gitmesini istiyoruz. İyi kuş besleyelim. E, birbirimize değer verelim. Kuşlara değer verelim. İlk önce saygılı olalım birbirimize. Biz saygılı oldukça kuşlarımız bize emeğimizi vereceğini zaten inanıyoruz buna.
Teşekkür ederiz güzel yorumlarınız için. Evet arkadaşlar, e, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Bizi takip etmeye devam edin.